dört bin beş yüz yıllık Ebla tabletlerinde adı geçen peygamberler. Ebla, milattan önce iki bin beş yüz yıllarında bugünkü Suriye'nin başkenti olan Şam'la, Türkiye'nin güneydoğusunu da içine alan bir bölgeyi kapsayan krallıktı. Eblalıların özelliği, pek çok bilgiyi yazılı kayıt altına almalarıydı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bu bölgede yapılan kazılarda çivi yazılı yaklaşık iki yüz bin tablet parçasından meydana gelen bir arşiv bulundu. Tabletlerdeki Ebla dilini çözen bilim adamları, hak dinlerin tarihini içeren önemli belgelerle karşılaştılar. Tevrat, İncil ve Kur'an'da ismi geçen melek ve peygamberlerle ilgili bilgiler Ebla tabletlerinde de yer alıyordu. Tabletlerde melek Mikail, Mikail, Hazreti İbrahim aleyhisselam Abramu ve Hazreti İsmail aleyhisselam da İşmail olarak anlatılıyordu. Ebla tabletleri Tevrat'ın indirilişinden bin beş yüz yıl önce yazılmıştır. Bu tabletlerde Hazreti İbrahim'in isminin geçmesi, onun tebliğ ettiği dinin Tevrat'tan önce var olduğunu teyit ediyordu. Ebla tabletlerinde kutsal kitaplarda bahsi geçen yerlerden de bahsedilmektedir. Bunlar Lut kavminin yaşadığı Sodom ve Gomorra'yla Kur'an'da ismi geçen İrem şehridir. Bu isimlerin en dikkat çekici yanı ise peygamberlerin tebliğ ettiği kitaplar dışında şimdiye kadar bulunmuş başka hiçbir metinde geçmiyor olmalarıdır. Yaşadıkları dönemden yaklaşık dört bin beş yüz yıl sonra ortaya çıkan Ebla tabletleri çok önemli bir gerçeğe dikkat çekmektedir. Yüce Allah, Ebla'ya da her topluluğa olduğu gibi elçiler göndermiş ve onlar da kavimlerine gönderilen dini tebliğ etmişlerdi. Şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının diye tebliğ etmesi için bir elçi gönderdik. Böylelikle onlardan kimine Allah hidayet verdi, onlardan kiminin üzerine sapıklık hak oldu. Artık yeryüzünde dolaşın da yalanlayanların uğradıkları sonucu görün.